Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İrem. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sesim hala aynı, kusura bakmayın. Şimdi bugün sizlerle yorumlarda istediğiniz Scary Teacher'ın bu taş devri oyununu oynayacağım. Yanımda Kerem yok çünkü Kerem bu oyunu onu çok sinirlendirdiğini söyledi. O yüzden bugün tek başıma mücadele edeceğim. Hazırsanız hadi birlikte oynayalım.
Evet. Şimdi diyor ki Mrs. T, biliyorsunuz bizim lanet olasıca öğretmenimiz. Onun makinesini bozacağız ve ona bir tiki toki dersi vereceğiz. Verelim bakalım. Evet, taş devrindeyiz. Bu bir şeyler yapıyor. Bir çark çeviriyor. Bir şeyler öğütüyor. Her şey olabilir. Ha, kendi Cadılar Bayramı süsünü yapmış. Onu çevirerek de elektrik elde ediyor. Anladığım kadarıyla onun ışıkları yanıyor Cadılar Bayramı süsünün. Biz şimdi o makineyi bozacağız. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Şuraya, ay bu oyunu ilk kez oynuyorum biliyorsunuz, Kerem oynuyordu normalde. Şuraya atmam gerek. Doğru mu? Evet. Şuraya atacağım şimdi. Attım. Attım şimdi. Oldu mu? Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Benim kaçmam gerek. Kaçıyorum. Uzaklara gidiyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Herhalde kurtulduk. Geldi bakıyor. Aha, bizi gördüm. Yok. Bir terslik olduğunun farkında. Yine çevirmeye çalışıyor. Ve bozuldu. Bozduk. Bu arada böyle bir öğretmene göre fazlaca zekice bir şey yapmış. Kadını gömdük oraya valla. Bayan T bir şey planlıyor. Ne planlıyor? Çocuklara bir şaka yapmayı planlıyor. Şimdi biz onun planını bozacağız. Böyle ürkütücü, creepy bir plan yapıyormuş. Şimdi biz onun planını bozacağız. Nasıl bozacağız? Hadi izleyelim. Evet, kurbağa çeviriyor. Hangi devirde yaşarsa yaşasın bu kadın tam bir ucube gerçekten. Birbirimize bakıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Şimdi bunları takip ederek gidelim. Bizi görmesin. Şöyle saklanayım da bizi görmesin. Heh. Şimdi şu sepetle bir alakası var diye hatırlıyorum. Doğru mu? Sepete bir şey yapmam gerekmiyor mu? Bayan T'yi korkutacak bir şey bulmamız gerekiyormuş. Neden korkar ki bu kadın? Aldım bunu. Şimdi hemen gelmeden şunun içine atmam gerek. Ay ben Kerem kadar hızlı oynayamıyorum. Şunun içine. Hadi at. At. Attım. Üstünü de şununla kapatmam gerekecek. Şuraya gidelim. Şunu al. Şunu al. Hı. Al ve şununla kapat. Şuraya git koy. Tam üstünde kapattık. Şimdi kaçma vakti. Kaçıyorum. Çünkü geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Ben şöyle bir yerlere saklanayım. Daha da uzaklara gideyim. Şura iyi değil mi? Bence burada beni göremez. Şuradan izleyebilirim bence onu. Evet. Elini attı kurbağayı almak için ama kurbağadan çok daha az korkutucu olan iguanayı görünce biraz delirdi. Vurmaya işte görüyorsunuz değil mi? Bu böyle bir kadın. İyi oldu. İyi oldu. Alıp şöyle atmak varken iyi oldu. Oh. Oh. Sinek de geldi. Sinek mi yoksa daha? Sinek yakalayacak. Ay. <laughs> Keyiflendim. Oh, iyi oldu. Gerçekten iyi oldu. Daha da çirkinleşti ya. Bu kadın başına kötü bir şeyler geldikçe daha çok çirkinleşiyor. O yüzden başına kötü bir şey gelmesini istemiyorum. Sırf bu yüzden. Bayan T'ye bir şeyle korkutalım diyor. Ne dediğini anlamadım. Oyunun içinde göreceğiz. Hadi bakalım. Kırıtarak yürüyor. Çok sevindi bir şeye. Bu kıyafetlerle çok daha korkunç bu arada. Topluyor ve yiyor. Sanırım onlar dut, böğürtlen tarzı bir şey. Harika diyor. Biz bunu gördük. Bizim aklımıza bir hinlikler geldi. Gidiyor hemen anlatıyordu. <laughs> Ay yapsak ne kadar güzel olur falan diyor. Şimdi bir şekilde bu öğretmeni bizim oyalamamız gerekiyor. Ne yapsak? Bence bir goril ona sarılsın tüm gün. Onu bu şekilde oyalasın. Şimdi ben Purple Paint bulacağım. Ay. Hapşu, hapşu, hapşu. O öyle kriz halindeyken biz de şuraya... Bu nedir? Burada bir şey var. Bu nedir? <laughs> Bakın şurada bir goril. Onu tüm sevgisiyle kucaklıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ne bu? Niye buna denk getiremedim ben? Evet, şimdi taşları boyayacağız. Ve zannedecek ki onlar bir böğürtlen. Bunları mı boyasak? Hangi taşları boyayacağız? Hangi taşları boyayacağız ya? Şuranın içinde mi acaba? Ayak izlerini şuradaydı. Ayak izlerini mi takip etmeliyim? Hangi taşları boyamam gerektiğini bulamıyorum. Nerede ya? Nerede? Keşke sizle konuşabilsem şu an. Bana şurada deseniz. Kerem burada olsaydı o bulurdu kesin.
Şunları mı? Ha, onları mı boyayacağız? Evet. Tamam, buradaymış. Burada hemen. Hadi. Boya. Boya, güzelce boya. Hepsini boya, hepsini boya, hepsini boya. Tamam. Şimdi kaçma vakti. Yaptığım en iyi şey kaçmak. <laughs> Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Şuradan aradan kaçayım hatta. Aradan geçeyim. Geçemedim, sıkıştım. Ama beni görmedi. Gidiyor kırıtarak. Yine diyor ki aha, yine böğürtlen buldum. Çok mutlu oluyor. Ay şunun yemek yiyişine bakın. Taşları yuttun. Mutluyum. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Yedin. Eziyet. Eziyet partisi. Bir bölüm daha oynamak istiyorum çünkü keyiflendim. Bir bölüm daha. Hadi bir Stone Age selfie'si çekelim diyor. Taş devri selfie'si yapacağız. Nasıl olacak o? Bir şeyler çiziyoruz. Bu geldi bizi izliyor. Bu kadın da bizi rahat bırakmıyor ki yani, hak ediyor. Ne yaptım ben? Kendi yüzümü kaydettim. Selfie. But first, let me take a selfie. Gördü. Bir şeyler hayal etti. Ben de bunu yapmalıyım diyor. Bunu yine kandırdık ama ne yaptık bilmiyorum. Şu stone şeyini alacağız. Ay gördü beni, Allah kahretmesin. Yok, görmemiş. Şimdi geri kaçıyor. Bu kadının bazı ruhsal sıkıntıları olduğunu hepimiz artık biliyoruz değil mi? Beni gördü. İlk önce benim üstüme doğru koştu. Sonra gitti tam zıttı yönüne koştu. Bu böyle bir kadın işte. Arkadaşlar bu tavukla ne yapacağız? Use the egg. Bu yumurtayı, bu tavuğun yumurtasını şöyle müsaadesiyle alıyorum. Bunu kullanacağız çünkü. Şu yüzünü yapacağı. Eyvah! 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 Tamam, olayı anladım en azından. Bizi yakaladı ama. İyi, bizi şey yapmıyor ya. Yakalayınca geri bırakıyor. Tamam. Şurayı takip edeceğim. Şimdi bana ipucu verdi. Edemiyorum. Hı. Ediyorum. Evet. Gerçekten inanılmaz. Allah Allah ya. Hiç aklıma gelmemişti. Sanki ben bunu bilmiyorum. Hadi tavuk. Yumurtla. Çabuk. Bak gelecek ya. Gelecek. Koşuyor. Şuraya saklanalım. Benim burada bulamaz değil mi? Nerede hani o? Yok, bizi göremedi ama ben ne yapacağım bilmiyorum ki. İsterse diyor. Ay şurada. Şurada. Ay geliyor. Geliyor. Şurada saklanayım. Nerede? Abi gördü beni. Gördü beni. Gördü. Beni gördü.
Diğerinde bu kadar kaçamıyorduk ya. Geniş alan olduğu için daha kaliteli bir şekilde kaçabiliyoruz derken. Evet. Tekrar deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Tekrar deneyeceğiz. Evet, tekrar. Burayı izledik zaten. Şimdi. Ay Allah. Şimdi. İlk önce şu bir gitsin. Tamam mı? Şunu şöyle gitmesini bekleyeyim. Sonra bir şeyler yapıyor. Bak suyun içinde falan zıplıyor. Hastalıklı bir insan. Ne yapıyor? Ağzının ayaklarından aldığı suyu burnundan mı fışkırtıyor? Ne yapıyor? Şimdi hazır o içeri girmişken biz şu tavuğu bir yumurtlatalım. Az önce yapmıştık çünkü. Hadi tavukcuğum lütfen. Hadi tavukcuğum. Geliyor yumurta geliyor. Aldık. Alacağım. Al bakalım şu yumurtayı. Dön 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 dön. Hemen. Koş. Koş koş koş. Şunun üstüne at. Ne yapacağım şimdi? Replace. Nereye koyacağım bunu? Tavuğun yanına mı? Egg nerede? Egg almıştım az önce ben. Vardı ya. Heh, burada işte kullan. Ya hadi kullan şunu. Ya. Neden kullanamıyorum? Burada çünkü. Bırak şunu, bırak. Şunu almam gerek. Yumurtayı almam gerek. Aldım. Aldım. Kullanacağım hadi. Şunun üstüne kullanacağım. Ay neden yapamıyorum? Geliyor ya. Geliyor, ben yine yapamadım bunu. Ya yumurtayı kullanacağım da yumurtayı elimde tutamıyorum ki. Al. Nerede? Şunun üstüne at. At.
I should get my beauty sleep.
Nerede abi fotoğraf şeyi nerede?
Don't want to ruin that vampire glow.
Kaybettim. Nereye koydum?
Koy yere, koy bunu. Yere koy. Yere neden koyamıyorum? Ne yapacağım? Ha, şuraya koyacağım. Tamam. Abi yumurtayla falan işim yokmuş ki. Çok basitmiş. Bunun üstüne koyacağım. Getir hemen, getir. Getir şunu. Koy. Ay al şunu ya. Al. Al al hadi. Hah. Kaç şimdi, kaç. Kaç şuralara, uzaklara git. Şu saklandım mı ben? Neredeyim? Tamam, şurada saklanayım. Taşların arkasına saklandım. Geldi. O da selfie yapmak isteyecek ve suratını taşa gömdü. Ay ne çok uğraştım. Bu kutlu bir zafer çünkü çok uğraştım. Yine böyle yaptı. Tamam. Yeter gerçekten, Kerem'in bu oyunu istemediği kadar var. Siz oynamamızı istiyorsunuz, o yüzden ben oynadım. Eğer yine de Kerem'le oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Belki ikna olur yorumları gördükçe, bilmiyorum. Ama gerçekten sinir bozucu. Bir yandan ama eğlenceli de. Belki ben oynarım Kerem'i ikna edemesem de. Videomuzun bugünlük de sonuna geldik. Kanalıma şuradan bir tıkla abone olmayı, videoma like atmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Hepinizin yeni yılı şimdiden kutlu olsun. 2024 hepimize umarım umarım şans getirir. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.